Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Miui on iki sürümünde birbirinden iyi özellikleri göstereceğim. Tam bilmiyorum, yedi veya sekiz tane güzel özellik var gelişmiş. Bunları göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı, eğer istediğiniz tarzda videolar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. Hemen başlayalım dostlarım. Ee, şimdi ilk başta ayarlara giriyoruz. Girdik. Arama yerine kontrol merkezi yazıyoruz. Yeni kontrol merkezini kullan yazıyor. Buraya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu bizim hmm, Xiaomi telefonlarında Miui on birde kontrol merkezi bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz yenisini açmayı gö-, size yenisini açmayı göstereceğim arkadaşlar. Buradan yeni kontrol merkezini kullana basıyoruz. Açıldı. Şimdi sağa çekiyoruz. Direkt kontrol merkezi geliyor. Mesela mobil veriyi açma kapama, tü-, e, Wi-Fi, Bluetooth, el feneri, sessiz alma falan kısa yollar karşımıza geliyor. Sol taraftan çektiğimizde ise bildirimler karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki özelliğimize geçebiliriz artık. Evet dostlar, sıradaki özelliğimizi gösteriyorum. Şimdi ayarlara tekrar giriyoruz. Buradan pil performans ayarlarına basıyoruz. Buradan ayarlar butonuna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle size göstereceğim bir şey var. Cihaz kilitliyken mobil, mobil veriyi kapat. Bu size pil tasarrufu olarak geliyor arkadaşlar. Mesela beş dakika içerisinde kapat diyoruz. Bir mesela kilit tuşuna bastık. Ek-, ekran kapandı. beş dakika içinde mobil veri kapanacak. Ön belleği temizlemek de şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, mesela bir dakika içerisinde kapat diyoruz. Herhangi bir oyun açıyoruz. O-, oyunda, e, bir dakika geçiyor. Geçtikten sonra hala bir etkileşim yoksa oyunu da kapatıyor. Kendini kapatıyor arkadaşlar telefon. Miui on iki sürümünde. Şimdi bir sonraki özelliğimize geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki özelliğimizi söylemeden önce arkadaşlar, ben normalde hızlı konuşan bir insanım. Bu videolara da yansıyor. Hızlı konuştuğum için bazı kelimeler anlaşılmayabiliyor. Sonradan izlediğimde falan öyle düşünüyorum. E, kusura bakmayın, en yakın zamanda bunu düzeltmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar videoya devam edebiliriz. Biz kontrol merkezini şu şekilde yapmıştık. Miui on iki tarzında yapmıştık. Şimdi sıradaki özelliğimiz için soldan bildirimleri çekiyoruz. Buna basıyoruz. Buradan kilit ekranına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar Burada biçime geliyoruz. Biçimde bildirim içeriğini göster denen şey. Mesela size WhatsApp'tan bir mesaj geliyor. İçinde arkadaşınız ne yazdıysa hepsi yazıyor. Ama siz bu gözüksün istemiyorsanız bildirimini göster fakat içeriği gizleme yazıyor. Burada hangi uygulamadan mesaj geliyorsa onu gösteriyor. Eğer hiçbir şey gözükmesini istiyorsanız bu kilit ekranı bildirimlerini gösterme. Buna basıyorsunuz. Hiçbir bildirim kilit ekranında gözükmüyor. Yani bunu isteyen yapar, isteyen yapmaz. O konuda size kalmış artık. Yani bu özelliğimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir sonraki özelliğe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki özelliğimiz uygulama çekmecesi. Pardon, yanlış oldu. Buradan basılı tutuyoruz herhangi bir yere. Ayarlara basıyoruz. Daha fazlaya basıyoruz. Burada size mesela normal ekranı yapalım, gösterelim öncelikle. Tamamlandıya basıyorum. Burada tüm uygulamalar burada. Herhangi bir uygulama çekmecesi yok. Direkt Google açılıyor yukarıda, yukarıya doğru çekerken. Şimdi tekrar ekrana basıyoruz. Ayarlar diyorum. Daha fazla diyorum. Ana ekran diyorum. Buradan uygulama çekmecesiyle istiyorsanız bunu böyle yapabilirsiniz. Tamamlandıya basıyorsunuz. Tekrar tamamlandıya basıyorsunuz. Uygulama çekmecesi oldu. Yukarı kaydırıp bir üst uygulama çekmecesine geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, bu özelliğimiz de bu kadardı. Sıradakine geçelim. Şimdi arkadaşlar biz M I U on iki olarak yapmıştık. Kontrol merkezini buradan aşağı çekiyoruz. Buradan bildirimlere basıyoruz. Açıldı, evet. Şimdi bunları biliyorsunuz zaten. Sessize alma normal, rahatsız etmeyiniz. Planlı açılış zamanına basıyoruz. Buradan size şöyle bir şey göstereyim. Şuradan ismini değiştiriyorsunuz. Bunu önemli değil. Haftanın hangi günü istiyorsunuz, bunu yapabilirsiniz. Önemli sizin için. Şimdi arkadaşlar saat on birden yediye kadar rahatsız etme modunu açabiliyorsunuz. Yani hiç kimse sizi rahatsız edemiyor. Aramalar falan her şey, ee, kapanıyor yani. Bildirim gelmiyor size. İstediğiniz tarzda ayarlayabiliyorsunuz. Sessiz olmayı da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar aynı şekilde. Saat on ikiden altıya, altıya kadar olsun. Böyle bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan Enter'a basıyorsunuz. Bu açık oluyor arkadaşlar. Yani işinize yarayabilecek bir şey. Bunu da bu şekilde gösterelim arkadaşlar size. Sıradaki özelliğimize geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, sıradaki özelliğimiz ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan ekrana basıyoruz. Buradan karanlık moda basıyoruz. Şöyle bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Zamanla butonuna basıyoruz. Sizi karanlık moddan atıyor. Neden atıyor? Çünkü saat sabah yedi ile akşam yedi arasında karanlık modu istemiyorsunuz. Gündüz olduğu için, yani dışarıda güneş var mesela, güneş varken daha parlak gözükmesi için karanlık modu iptal edebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz veya, e, saat beşe kadar olsun. Pardon beş dedim. üçe kadar olsun. Mesela şu an karanlık modda aldı kendini. Sabah yediye kadar, e, karanlık mod olacak. yediden sonra ka-, karanlık modu devre dışı bırakacak. Kendi otomatik olarak ayarlayabiliyor arkadaşlar. Bu da, e, yeni çıkan M I U on ikide çıkan güzel bir özelliğimizdi. Sıradaki özelliğimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Ha, bir de, e, sesim hızlı konuştuğum için bazı şeyler anlaşılmıyor arkadaşlar. E, bunları düzelteceğim bir dahaki videolarda. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.